Üzerine giydiğin kara, ne çok yakışmış kirli sakalına. Şimdi, şimdi yanında olmak vardı ama kayboldum dinlediğim şarkının notalarında. Seni unutmaya, gözümden hazin hazin akan yaşa, sana çıkmayan, varamadığım yollara. Sarsan, sarmalasan gitmezdim kör talihin savurduğu uçuruma. Biz, biz birbirimize izin vermedik ki aşk için. Tutkumuzdan korkan korkana. Herkes rahat olsun. Bir daha yaşanmayacak, kıskanılan ve hiç bitmeyen bu kara sevda. Sakladık duygularımızı eski bir sandığa. Ne olursa olsun vazgeçmedik biz. İkimiz de, ikimiz de yemin ettik başka bir aşka. Unutmadın, unutmadım. Unutulmayacak asla. Sildiğini sandığım şiirlerimi tekrar tekrar yaşadık ürkek çocuk misali kaçamak bakışlarla. Titredim, buz kestim karşımdaki sen ve son sevdam olunca. Ah be Yiğido, ah Yiğido. Unutmadın, unutmadım. Unutulmayacak asla, unutulmayacak asla.